Benim birini sevmek için şansım olmadı. Çünkü hiç kimse beni sevmedi. Ne annem, ne babam, ne de kocam. Senin her şeyin vardı, benimse hiçbir şeyim yoktu. Hayatta en çok istediğim şey bir çocuğumun olmasıydı. O bile olmadı.
Nereden biliyorsun?
Neyi nereden biliyorum?
Bir çocuğun olmadığını nereden biliyorsun? Çocuğunun öldüğünü, yaşamadığını nereden biliyorsun?
Yalan. Yalan söylüyorsun. Bunların hiçbirini duymak istemiyorum.
Serkan senin oğlun Nil.
Ne?
Serkan senin oğlun.
Sana bir şey oldu diye öyle korktum ki. Ama iyisin değil mi? Ha? İyisin. Nil sana bir zarar vermedi değil mi? Ha?
Ben ona zarar verdim galiba.
Nasıl yani?
Sadece ona değil. Sana da.
Sahra, ne demek istiyorsun? Ne oldu? Korkutma beni.
Serkan'a da. Ona söyledim Mithat.
Neyi söyledin?
Serkan'ın onun oğlu olduğunu.
Hayır, hayır.
Nil'e söyledim.
Hayır, söylemedin. Böyle bir şey yapmadın. Yapmadın değil mi? Söylemedin. Neden? Neden? Neden böyle bir şey yaptın? Nil'in ne kadar tehlikeli olduğunu bilmiyor musun? Serkan'a zarar verebileceğini bilmiyor musun? Neden? Benim canımı yakmak için mi? Bu yüzden yaptın değil mi? Ben senin canını yaktım diye yaptın. Bana zarar vermek için yaptın. Neden?
Bilmiyorum. Çok çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ona zarar verebileceğini bilmiyor musun?
Mithat. Nil, Serkan'ın annesi.
Hakan, bir şey soracağım.
Hı?
Ya Sahra'nın bu yaptığından dolayı hepimizin başına telafisi mümkün olmayan işler açılırsa? Ya böyle bir şey yaptığı için ben Sahra'yı hiç affedemezsem?
Senin yaptıklarından dolayı Sahra seni kaç kez affetti, söyler misin?
Bilemiyorum çok.
O zaman sen de Sahra'yı affedersin, merak etme. Meselenin diğer kısmına gelince, belki anne olma fikri Nil'de hiç hesaplayamayacağımız değişikliklere yol açar. Belki de işler kimsenin tahmin edemeyeceği şekilde tatlıya bağlanır.
Babaanne.
Söyle oğlum.
Artık Sahra'ya sarılabilir miyim?
Serkancığım. Canım. Geç. Buyurun.
Bu ev pek güzelmiş.
Ama boş. Çok boş.
Acaba bunun sorumlusu sen olabilir misin? Eğer çevrendeki her şeyi uzaklaştırırsan etrafın böyle bomboş kalır.
Firuzan lütfen böyle söyleme.
Keşke böyle söylemek zorunda olmasaydım Sahra. Keşke sen de bazı şeyleri bazı kişilere söylemek zorunda olmasaydın. Keşke hiçbir şey böyle olmasaydı.
Ne kadar pişman olduğumu bilemezsin.
Biliyorum, merak etme. Buraya seni kınamak için gelmedim.
Ama kınıyor gibisin.
Çok kırıldım Sahra. Çok üzüldüm. Bir an büyüklerin hatalarının vebalini zavallı masum çocukların çekiyor olması fikri beni boğdu.
Tıpkı İpek'in yaşadıklarının beni perişan etmesi gibi.
Keşke. Keşke bütün bu olup bitenleri değiştirebilseydim.
Değiştiremeyiz Sahra. Olacak olan oluyor. Her şey olacağına varıyor. Bazı şeyleri değiştiremeyiz. Tıpkı ana babalarımızın kim olduğu gerçeğini değiştiremeyeceğimiz gibi. O gerçek ne kadar ürkütücü olsa da.
Sahra, artık hep burada mı oturacaksın?
Pek değil Serkan, bir süre için.
Oturma burada. İyi değil burası. Burası kötü Sahra. Ama sen daha iyisin.
Artık üzülme. Ben her şeye rağmen senin yanındayım. İyi insanlar da bazen yanlış yapar. Ama biz birbirimize sahip çıkalım da kötü insanların yaptığı yanlışlara direnelim. Sana buraya bunları söylemek için geldim, seni üzmek için değil. Ah, yavrum. Ah. Ah.
Neredesiniz Firuzan Sultan? İyi misiniz? Öldüm meraktan.
İyiyiz. Biz Sahra'nın yanındayız Mithat.
Neden? Ne işiniz var orada?
Hepimiz zor günler geçirdik. Bugünlerde birbirimize destek olmamız lazım.
Babam mı o? Baba gel. Oyun oynayalım.
Bak duyuyorsun değil mi? Hepimiz seni bekliyoruz.
Firuzan Sultan.
İtiraz istemem, geç kalma.
6, 7...
Bana zarar verme. Tamam mı?
Serkan.
Oğlum. Oğlum. Al oğlumu bu kadının elinden.